Değerli izleyenler, bulunduğumuz yer 192 sokak ile yine Ankara Caddesi'nin üzerinde birleştiği nokta Çağdaş Kavşağı'ndayız. Ve Karasu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri bulunduğumuz noktada hava destekli, yani drone yardımıyla trafik uygulaması yapıyorlar. Bu ne demek oluyor? Trafik mevzuatına ve trafik güvenliğine aykırı hareket eden sürücülere havadan görüntü alınarak cezai işlem uygulanıyor.
80-90 merkez, motosiklet plakası mevcut değil. Kırmızı ışık ihlali yapar, tamam.
80-93 anlaşıldı, tamam.
Drone'la kırmızı ışık drone'umuz var. Biz de drone'a takıldınız. Kırmızı ışıklar yaptığımız tespit edildi.
193. sokaktaki drone görüntülerine tespit edilen işte bu sürücü gördüğünüz gibi Mimar Sinan Caddesi'ne girdiğinde buradaki trafik ekiplerine takıldı. Ve şu anda kameraman arkadaşım bu noktaya doğru gelsin isterseniz. Kırmızı ışık ihlali yapan sürücü cezai işlemle karşı karşıya kaldı. Sizlere bir de dipnot olarak bir noktaya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki artık yerli üretim bir radar sistemi var. Bu da MEDAR MTS olarak geçiyor. İşte Kocaeli Karasu noktası ve Karasu ile Adapazarı noktasında bununla sık sık karşılaşabilirsiniz. Sizler şu anda bu görüntüleri izliyorsunuz. İsterseniz bunun bir detayını daha vermek gerekirse, sizler yol kenarında 3 ayaklı bu cihazı gördüğünüzde artık tamamen iş işten geçmiş oluyor. Yani siz onu fark ettiğinizde o sizi çoktan 500 metreden fark ederek cezai işleme karşı karşıya kalabilirsiniz.
Ne tarafından çıkacaktınız? Sağ tarafından.